Herkese yepyeni bir videodan merhabalar dostlar. Bugün yine çok güzel bir farmla karşınızdayız. Dostlarım farm içerisinde bazı yerlerde gerçekten inanılmaz derecede hasta oldum. Hatta şu an girişi en son çekiyorum. Şu an inanılmaz derecede hastayım. O yüzden biraz modum düşükse videoda kusuruma bakmayın şimdiden. Videolara biliyorsunuz ki uzun zaman sonra YouTube'a geri döndük dostlar. Beğenileriniz, yorumlarınız bizim için çok önemli dedikten sonra haydi geçelim bugünkü farmımıza. Bakalım neler yapmışız. Hep birlikte görelim. Sizlere iyi seyirler diliyorum dostlarım. Haydi geçtik.
Evet dostlarım, güne JR'mizle başlıyoruz. Partimiz fena değil, gayet güzel. İnşallah bol drop alırız diyeceğim ama son sıradayız dostlar yani. O da açıkçası biraz değil, bayağı zor duruyor bizim drop almamız. Şanslıysak eğer bir drop alabiliriz. Umarım JR'mizi kazanırız. Magemiz yok. AFK'larımız var ama elimizden geleni yapıp inşallah bu JR'nin de hakkını vererek sonuna kadar mücadele ederek oynayacağız dostlar. Devam bakalım JR'mize. Evet dostlarım, JR'mizi maalesef kaybediyoruz. Tam indik. Yani deva kesilmiş. Maalesef. PK kalsak muhtemelen kazanırdık bu arada, onu da söyleyeyim. Muhtemelen kazanırdık. Magemizin olmayışı bizi bitirdi. Bir blue bir black gemle ayrılıyoruz. Evet dostlarım, BDV'mize girdik. İnşallah bu BDV'mizde kazanacağız. Çünkü şu an dostlarım BDV'mize 90 defansımıza sadece 10 BDV kaldı. Sadece 10 BDV kaldı. Umarım BDV'mizi kazanırız diyelim. Bir SV alabilirsek çok müteşekkir olacağız. Bir SV be aga be. Eyvallah. Şimdi dostlar karşı tarafı bir yoklayalım. Bizim ekip biraz okçu ekibi geriden oynayacak muhtemelen. Geriden bir oynasınlar bakalım. Şu parti çubuğunu da düzeltelim. Geriden geriden bir oynasınlar. Çok önden gitmeyeceğim. Çok önden gitmeyeceğim. Şimdi öne doğru atılacağım ama küpü yedik. Yani küp çok kötü bir şey ya. Vallahi var ya, insan düşman başına yani. Yani çok kötü bir şey. Ben düşebilirim dostlar bu arada. Hemen kaçmam lazım oradan. Çok güzel kal bu arada. Küpe karşı çok güzel kal. Şuradan yere vuralım dostlar. Çok güzel burayı aldık. Kuşka aşağıdan geçti zaten. Ben ölmeyeyim bir hel. Hel var mı ya? Bak hel yok mu ya? Dostlarım vallahi hel gelmiyor ya. Hiçbir şekilde hel gelmiyor. Priestler kit yani. Priestler kit sıkıntı gibi. Dostlarım tekrardan girdik. Şöyle şu okçuya bir, yani Priest'lerde çok kalibre farkı var. Hani gerçekten iki Priest'leri kıyasladığınız zaman karşı tarafın Priest'i maalesef çok daha iyi, çok daha canlı oynuyor bence. Atak olarak bir sıkıntımız yok ama Priest'lerin kötülüğü diyelim genel olarak. İnşallah kazanabiliriz.
Bana oynuyorlar şu an. Onun arkasında kalalım. Evet. Şöyle bir DB geldi ama toplu kürde geldi mi? Yo, bizim priest düşüyor ya. Bizim priest düşüyor dostlar. Yani ne yapacağız biz bunlara? Hani okçu zaten iki tarafta, ben ilerleyemiyorum, ister istemez sıkıntı çekiyorum. Şu an parazit yedik bu arada. Kür alması lazım bana. Kür var mı? Bak mesela hala parazit geziyorum dostlar. Yani bu kadar uzun süre benim bu parazitte gezmemem lazım. Şimdi adamların içine girsem tek yiyeceğim. 4K canım var. Yani hani ben ne yapayım mesela yani bu BDW'ye yapacak hiçbir şey yok. Hani bu ne kadar çok iyi atakınız olursa olsun o kür gelmediği zaman yapacak hiçbir şey yok yani. Çünkü bu warrior karakteri küre muhtaç. Hadi diyelim priestler durmuyor. Bu kadar okçu durmuyor. Yani hadi okçu da haklı. Yani priest durmuyor. Yapacak hiçbir şey yok. Lose dostlar. Bu BDW'nin kazanması kazanılması imkansız. Evet dostlarım, tekrardan yepyeni bir günden sizlere merhabalar. Biraz rahatsızım açıkçası ama JR'mize girdik. Şöyle bir bakalım partimize. Partimizde asas yok. O yüzden yapacak bir şey yok. Koşup koşup şey yapacağız. 3 tane magemiz, 2 tane Priest'imiz. Geri kalan warrior. Asas yok. Yapacak bir şey yok dostlar. Oynayacağız. Evet dostlarım, JR'miz bitti. Kazandık. 2 Silver Gem, 1 tane de Black Gem'le JR'mizden ayrılıyoruz. Hemen hanemize ekliyoruz onları da şöyle görelim. Gayet güzel. Evet dostlarım, antresimizi bulduk. Şöyle hemen dalalım. Bakalım inşallah güzel drop atar. Kesiyoruz gördüğünüz gibi. Antares. Hadi be, güzel bir item at bize. Hadi oğlum. Antaresimiz düştü. Elmamızı alıyoruz. Elmamızı yiyeceğiz. Elmamızı yiyeceğiz. Evet dostlarım, 3 adet Draki hakkımızla başlayacağız. Farmımıza 3 adet Draki hakkımıza girelim. Bu arada kusuruma bakmayın. Ölü balık gibiyim. Bayağı hastayım dostlar. Hatta yarın izinliyim. Yani raporluyum. Yapacak bir şey yok. Elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum. Bir günlükte tapta kırdım. Çoktan evdeyiz. Bunu değerlendirelim. İnşallah güzel droplar alırız. Güzel drop almasak bile biliyorsunuz en kötü ihtimalle XP'mizi kasar çıkarız. Şimdilik devam. Dostlarım, Draki haklarımızın üçüne de girdik. Sadece bir adet PS şeyimiz var. Onu da şöyle ikinci sayfaya koyalım. Farmımıza devam edelim. Evet dostlarım, CZ'ye geldik. Şöyle bir troll slotuna geleyim dedim açıkçası. Özlemişiz, ne zamandır farm yapmıyoruz CZ'de. Troll slotunda arkadaşımız sağ olsun slotu bize bıraktı. Ne kadar farmlarız ne farmlarız bilmiyorum dostlarım ama şöyle ilk TS'mizi de aldık. Gayet güzel. Farmımızı yapalım dostlar. TS'ler zaten güzel fiyat burada. İnşallah güzel farm olur diye. Haydi bakalım farmımızı yapalım.
Evet dostlarım, farmımızın sonuna geldik. Burada 18 tane TS kastık. Bayağı bir PK da döndü. PK sahnelerini çekemedim bu arada ama. Şöyle Nüferson'a doğru geçelim isterseniz. 18 TS güzel. Yaklaşık 300K'dan gidiyor TS'ler. Güzel para kastık açıkçası. Bronz Premium'da da iyi bir performans olduğunu düşünüyorum ben. Gucci kardeşimin de eline koluna sağlık diyelim. Şöyle BDV'ye gireceğiz dostlar. BDV geldi. 18 tane TS'yi koyalım. Bir tane de kadırmalık şeyimiz var. Bir de Paper Potion verdi CZ'de olduğumuz için. Onları koyup devam edelim.
Al potunu.
Potu alalım ya. Ooo, VK.
Oo, bir günlük mü?
Ne sandın oğlum, bir günlük tabi. Tabi. Evet dostlarım, maalesef BDV'yi çok ufak bir farkla kaybediyoruz. Yani 14 farkla BDV kaybettik. Çok. Veri veri anlık yani yapacak bir şey yok. Çok şanssız bir BDV. XP kağıdını aldık çıktık. Bu arada az önce Çarkfelek'ten de bir günlük VIP'imizi aldık. Evet dostlarım, farmımıza Doom Knight slotunda devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi Doom Knight farmlayacağız birazcık. Neden Doom Knight farm diyoruz? Bu arada onu da söyleyeyim. Dostlarım çünkü Doom Knight'ın görev itemi çok pahalıya satılıyor. Yani içerisindeki görev itemi istediğiniz fiyatı resmen biçebiliyorsunuz. Oldukça güzel paralara satılıyor. Çöpü de var ister istemez. Ondan dolayı burada Doom Knight farmlayacağız dostlar. Burada da yanında da DK taksisi var burada. Dark Knight taksisi var. Bu arada dostlarım bayağı hasta olduğum için, evde olduğum için de şöyle bir K bastım. Üzerimizde bir K ile farmlayacağız. Biraz deneyeceğim bu Doom Knight'ı. Bakalım hani ne drop atacak hep birlikte göreceğiz. Ama biraz denemek lazım tabii. Yani zarar mı ettirecek, kar mı ettirecek? Ben zarar ettireceğini düşünmüyorum kesinlikle. Bakın mesela şu düştü ya dostlar. Kafadan çok güzel para yapıyor. Yani tertemiz para yapıyor. X kağıdını da basalım. Şöyle daha fazla XP almak amaçlı. Şöyle zaten dünden kalan tatlımız falan da var. Bugün şöyle bir güzel bir farm atayım istiyorum açıkçası. Çok fazla slotlar da dolu. Şöyle bir Doom Knight slotunda bakalım ne yapabileceğiz, ne kasabileceğiz hep birlikte göreceğiz. Şimdi buradayız dostlar. 4 silahımız patlayınca görüşürüz. Evet dostlarım, şöyle bir tohumumuzu atalım. Dostlarım yaklaşık yani 24 dakika falan farm attık. 32 tane görev materyali çıkardık. Aslında kötü değil ama görev materyallerini satmak gerekiyor. Yani öyle bir sıkıntı var. Çöpü az gördünüz. 264K'lık bir çöp düştü. Neyse velhasıl şu görev materyallerini de hanemize ekleyelim. Ama daha fazla devam etmeyeceğiz. Şöyle bir farm turu çekelim dostlar. Şunları da şöyle atalım. Bu arada daha önce varmış üzerimizde bu materyallerden. Ama 32 tanesi bizim yani. O yüzden şöyle 4 tane daha ayıralım aynen. Şunların da varmış üzerimizde. Onları da ayıralım. Bunları bir K'ye koyalım. Evet dostlarım, golem slotunu boş buluyoruz. Buraya biraz çökeceğim açıkçası. Bakalım farmımıza başladık. İnşallah bol güzel droplar alırız diyelim. Herhangi bir gelişme olursa sizleri bilgilendireceğim ama böyle güzel bir slotu tabii ki boş bulmamız bizim için büyük bir avantaj. Bu avantajı değerlendireceğiz inşallah. Burada güzel bir farm atacağız. BDW'ye kadar. 7'de BDW var. Bu arada Warrior'un artık 90 defansı için sadece 9 BDW win kaldı. O 9 BDW win'i de sağlarsak 90 defansını açacağız Warrior'un. Bakalım inşallah dostlar. Daha sonra bu çara kısmetse 90 defans açacağız. Şimdi golemdeyiz, farmdayız, heyecanlıyız. Evet dostlarım, slotun maalesef sahibi geldi. Şöyle üzerimize düşürdüğümüz çöplerimizi satalım. Drakimize doğru uçalım dostlarım. Şöyle ne var ne yok düşürdüysek hepsini satıyoruz. 346K gibi bir para yapıyor dostlar. 3 tur Draki haklarına gireceğim dostlar. İnşallah Drakilerden güzel bir drop alırız diyelim. Haydi bakalım. Dostlarım şöyle gösterelim. Bir tane Rogue Shell, bir tane de Mage Shell aldık. Son Draki hakkımızın son odasında. Şöyle üst üste geldi shell'ler. Güzel, hiç yoktan boş çıkmaktan iyidir. Yani para paradır dostlar. Hani şu an gerçekten felsefemiz bu olmalı. Kesinlikle para paradır felsefesiyle oynamaya devam edeceğiz. Şöyle kesmeye devam edelim. Gayet güzel, gayet güzel. Kutularımızı toplayalım. Bakalım Draki'nin sonunda tekrardan bir giriş yaparız. Dostlar yani Draki bitene kadar gerçekten bir tane daha çitin shell helmet gayet güzel. Yani hani gitme gider ayak şöyle 3 tane shell'imizi verdi hiç yoktan. Bu shell'leri dediğim gibi yani satabiliyoruz rahat bir şekilde 500K'dan falan yani. Çünkü Warrior Asas Shell her zaman ama her zaman değerli. Diğer shell'ler Priest'le Mage shell'ler çok değerli olmasa da gerçekten Warrior Asas Shell'ler oldukça değerli. Şu Draki'leri sizlerle birlikte bitirelim isterseniz. Daha sonra BDW'mize geçeceğiz. Saat 7'de BDW'miz var biliyorsunuz. İnşallah BDW'de güzel bir win alırız diyelim yani. Şöyle keselim dostlar şurayı da hemen. Evet. Tonumuzu atalım. Son kutumuza da baktık. Evet. Dostlar 3 tane shell hanemize ekliyoruz. Dostlarım BDW'mize girdik. Maalesef partimizde Priest yok. Umarım karşıda da yoktur diyelim. Şöyle canımızı doldura doldura gidelim. Şimdi hemen şu altarı almaya çalışacağız. Hızlıdan gidip dostlar. Şu altarı alırsak çok güzel. Altarı aldık hiç yoktan. Teslim edebilirsek fena olmaz. Evet, iki tane Rogue'miz var partide. İki tane de warrior. Yani karşıda eğer şey varsa muhtemelen şöyle oluyor mu dostlar? Yok. Böyle karşıyı göstermiyor sanırım.
Bu şekilde karşıyı göstermiyor ama. Umarım karşıda priest yoktur. Hemen altarımızı teslim edelim. Evet. Karşıda priest var dostlar. Bizdeki Malis yedi çünkü herhalde. Sıkıntı oldu. Güzel. Bir kill aldık. O da kim? Oy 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 oy. Buralar sıkıntı gibi. Şöyle takalım dostlar da yani. Çok kötü bir durum ya. Çok kötü bir durum evde. Çok kötü bir durum. Evet dostlarım, tekrardan sizlerleyiz. Şöyle bir şovumuzu yapalım. Şöyle bir yere vura vura. Şu kardeşe bir vursak mı? Yok, bizimkiler mage bunu sıkıştırmış. Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel parti. Biz de şovumuzu yapıyoruz. Partimiz de güzel. 10 numara 5 yıldız. Şöyle karşıyı yakalamış bizimkiler. Biz hemen dostlarım o sırada altarımızı alalım hızlı bir şekilde. Altarı götürelim. Ayık oynamamız lazım. Altar oynamamız lazım. Ne olur ne olmaz sonuçta. Karşı sıkıntı olabilir. Beni korurlarsa çok iyi. Evet dostlarım, BDW'mizi kazanıyoruz. Yeşil kutumuzu hanemize. Evet dostlarım, akşam JR'mize girdik. Partimiz fena değil gibi duruyor açıkçası. İnşallah kazanırız, ne diyelim yani. Elimizden geleni yapacağız. Partimiz fena değil gibi duruyor. Hep birlikte sizleri gelişmelerden haberdar edeceğim dostlar. Ama şu anlık buradayız. Elimizden geleni yapacağız. Dostlarım devaya vuruyoruz. Kimde kalırsa artık. Tamam, vuracağız elimizden geldiğince. Şöyle vurmaya devam edelim devaya. Bakalım kimde kalacak. Herhalde karşıda gibi duruyor ama nasip kısmet ya. Bakalım dostlar. <laughs> Yani gerçekten son anda yakaladık adamları. Gittik vurduk. Alamadık herhalde muhtemelen. <coughs> Bakacağız dostlarım. Neyse diyelim, partimizde eline koluna sağlık yine de. Heyecanlı anlar, heyecanlı dakikalar muhtemelen alamadık gibi. Evet, alamamışız dostlar. İki tane Black Gem'de çıkıyoruz. Kaybettik. Evet dostlarım, farmımızın sonuna geldik. Bugünkü farmımızda güzel bir CZ farm yaptık. Güzel TS kastık. Haricinde 2 Silver Gem, 1 Blue Gem, 4 tane Black Gem, 2 tane yeşil kutu ve görev itemlerimiz, ıvır zıvır shelllerimiz. Üzerimizdeki 1 M parayla birlikte dostlar toplam 42 M'lik bir güzel bir farm olduğunu düşünüyorum. Dostlarım umarım video hoşunuza gitmiştir. Bronz Premium'da yapılacak maksimum farm budur dostlar. Daha ne yapalım yani, 42 M 42 M'dir tertemiz, Allah bereket versin diyelim. İnşallah hoşunuza gidiyordur videolar diyelim dostlar. Videolar hoşunuza gidiyorsa beğeni yorumlarınızı eksik etmeyin dedikten sonra bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.